Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yulaf ezmeli krep tarifi vermek istiyorum. E, kilosunu korumak isteyenler için, e, ben kilomu korumak istiyorum, ekmek yememem lazım diyenler için e, oğlumun e, verdiği bir tarifi e, ben de sizlere vermek istiyorum. Oğlum da kilosunu korumak istiyor ve her sabah e, bu krebi yapıyor arkadaşlar. Sabah kahvaltısında. Hemen şöyle bir yemek kaşığı yulaf ezmesi koyuyorum ve beş yemek kaşığı da süt koyuyorum arkadaşlar. Ölçü bu. iki, üç, dört, beş. beş kaşık da beş yemek kaşığı da yulaf ezmesini koydum ve şöyle bir on on beş dakika yumuşamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra da içine bir yumurta kırıp karıştırıp bunu krep yapacağız arkadaşlar. Bunlar kilosunu korumak isteyenler için, e, oğlumun diyet için yaptığı krep. Bir de e, yaz aylarında ben yemek yemiyorum, işte karnım aç ama canım hiçbir şey istemiyor deyip de e, kızımın e, bir tarifi var. Bol kalorili ve bol proteinli müthiş bir mix hake tarifi var. E, onu da kızım e, vermişti. Öyle bir videom da var. Canım bir şey istemiyor ve kilo veriyorum, E, çok zayıfladım diyenler için de böyle bir videom da var. Ararsanız kanalımda onu da bulursunuz arkadaşlar. E, şimdi biraz yulafımızın yumuşamasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar on beş dakika beklettim. Sütümle yulaf ezmemi. Şimdi hemen yumurtasını kırıyorum. Şöyle çatalımla eziyorum. Bir yandan da e, tavam ocağımı koydum, yağladım da. Tavanız mutlaka yanmaz yapışmaz tava olsun arkadaşlar. Tavam ısınınca hemen krebimi yapacağım inşallah. Arkadaşlar yulaf krebimin bir tarafı pişti. Öbür tarafını çevirdim. Şimdi öbür tarafı, tarafının pişmesini bekliyorum. Bir dakikaya o da pişecek inşallah. Arkadaşlar yulaf krebim de pişti. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. E, denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.